Doğu Türkistan mı, Xinjiang mı? Türk yurdu mu, Çin yurdu mu? Doğu Türkistan'ın akademisyen Ferhat Kurban Tanrıdağ cevaplıyor. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam, bugün Doğu Türkistan söz konusu olduğunda Çin'in Xinjiang tezi vardır. Xinjiang ta ezelden beri Çin toprağıdır tezini savunmaktadır. Bu tez neye dayanıyor?
Evet, Çinler Doğu Türkistan söz konusu olduğunda her zaman Xinjiang ta ezelden Çin toprağıdır, yani Çin'in ayrılmaz bir parçasıdır tezini savunmuş gelmiştir. Geçen sene bu tezini bir daha ileri seviyeye götürmüş, Kazakistan içinde aynı tezi savunmuştur. Zaten Çin'i General Liu Yajun'un eserinde yazdığına göre Çin, Doğu Türkistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan gibi Türk Cumhuriyetlerini Tanrı'nın Çinlilere lütfettiği pasta olarak görür. Bu Batı bölge teorisi, yani Çin'in Türkistan emellerini dile getirdiği Batı bölge teorisinde açıkça yazıyor. Şimdi Çin bu gülünç tezini neye dayandırıyor? Çin tarihinde Zhang Qian'ın Batı bölgelerine elçi olarak gönderilmesi diye bir tabir var. Bu milattan önce 138 yılında o zamanki Batı Han sülalesi bunlara karşı müttefik arayışı için Zhang Qian'ı Çin Seddi'nin dışına, yani onlara göre Batı bölge, onların Batı bölge dedikleri Türkistan topraklarına elçi olarak gönderir. Bu casus 10 yıl bu topraklarda bazen esir düşey, bazen araştırma yapar ve döner. Yani Çin'in dayanağı o zaman bir tane elçinin Çin Seddi dışına gönderilmiş olması. Onun dışında gerçi aramızda sürekli savaşlar, gitgeller olmuş ama Çin hiçbir zaman kalıcı olarak o topraklarda uzun süre kaldığı yok.
Evet.
Ta ki 1884 yılına kadar. Onun için Çin'in bu tezi son derece çürük bir tezdir.
Evet.
Bu tezi çürük olduğunu nereden görüyoruz? Zhang Qian'ın çıkışı milattan önce 138 ama tarihte bir de insanlık tarihinde Büyük İskender olayı var. Büyük İskender'in dünyayı hatta Türkistan topraklarına gelişi Zhang Qian'den 200 sene daha önce.
Evet.
Kaşgarlı Mahmut'un şu destanında yazdığına göre Büyük İskender İran'dan sonra Yedisu bölgesine Uygur devletlerine geliyor. Oradaki şehircilik hayatından, medeniyetten etkileniyor. Helen kültürünü doğuya taşımak için gelen İskender Uygur kültüründen etkilenmiş, çalgılarımızı götürmüş.
Evet.
Bugün Yunan dansları figürleriyle Uygur dansları arasındaki benzerlik oradan kaynaklanmaktadır.
Evet.
Yani bugün Makedonlar kalkıp da Büyük İskender oralara gitmişti de onları fethetmişti. Oralar artık Makedon toprağı diyor mu?
Evet. Ona kalsak Cengiz Han da var hocam.
Bir de Cengiz Han da var.
Bugün Moğolistan.
Bir de Marco Polo olayı var.
Evet.
Marco Polo da Pekin'de 17 sene kaldı Hambalık'ta, Kubilay Han'ın yanında. Sadece elçi olarak değil, danışman olarak kaldı. Bir nevi Çin'in idaresine karıştı. Bugün İtalyanlar Pekin'i ta ezelden İtalyan toprağıdır diyor mu?
Yani Çin'in ne kadar gülünç bir safsatalarla dünyayı oyaladığı gün gibi aşikardır. Çin tezi aynen buz üstünde kurulan bir bina gibi çökecektir. Gerçekler ortadadır. Doğu Türkistan Uygurların ana yurdu, Türk milletinin de ata toprağıdır.
Evet. Hocam Çin'in dünyaya açılması yeni bir olaymış gibi yansıtılıyor. Yani son 20 yılın geliştiği, 20 yılda gelişen bir olaymış gibi yansıtılıyor. Bu tarihte nasıl olmuş?
Şimdi Çin fıtratından dolayı doyumsuz bir ırktır. Her zaman yayılmacılık gütmüştür ama Türk milleti güçlü olduğu zaman bu emellerine ulaşamamıştır. Ama Türk milleti zayıfladığı zaman da bu emellerini gerçekleştirmek için uğraşmıştır. 1884'te ilk ciddi yayılmacılık olarak Doğu Türkistan'ı işgal etti. 1996'da Şanghay İşbirliği Örgütü'nü kurarak da Türk dünyasına ciddi bir boyunduruk geçirdi. O da yayılmacılığının uluslararası çaptaki ikinci adımıydı.
Evet. Hocam Göktürk hitabelerindeki Bilge Kağan'ın yazısı çok meşhurdur. Bu aralar herkes konuşuyor. Çin'in güler yüzüne ve ipeklerine kanmayınız şeklinde yazmış. Bugün de ise Türk Cumhuriyetleri Çin'le ilişkilerini genişletmiştir. Sizce Bilge Kağan'ın bu uyarıcı hitabesi bugünkü günümüz için de geçerli olur mu?
Aynen geçerli çünkü bundan 14 asır önce atalarımız bizi uyarmış.
14 asır önce, evet.
Evet. Ve öğütlerini taşlara oyup bize bırakmış ama bugün geçerliliğini koruyor çünkü Çin'in fıtratı değişmedi. Çin ta ezelden beri hile, tabii ki hile ve aldatma kültürü olan bir millettir.
Eski felsefesini koruyor diyorsunuz.
Ve bugünkü Çin devleti de bu fıtrata aynen devam ettirmektedir. Örneğin uzaktakine cilve yap, yakındakine saldır, yüzünde gülücük dağıtırken koynunda hançer saklamak, saman altından su yürütmek, göz boyamak gibi hileleriyle bugün Doğu Türkistan'da soykırım yaparken diğer Türk diyarlarında diğer boylarla, diğer devletlerle dost olmayı, hatta stratejik ortaklık kurmayı başarmıştır.
Evet.
Çin'in bu hilesi bizi çok ciddi şekilde,
Evet.
çok kötü sonuçlar doğuracak şekilde bir duruma düşürmüştür. Onun için bizim şu an yapmamız gereken şey Çin'in gerçek mahiyetini ifşa ederek Türk dünyasını uyarmak, hatta uyandırmaktır.
Evet. Evet. Hocam Doğu Türkistan'da Uygurlar işgal altındayken Orta Asya'da da Türk Cumhuriyetleri emperyalizmin gölgesinde kalıyor. Bunu çok daha iyi biliyorsunuz. Bana çıkmazdayız gibi geliyor açıkçası. Ama sizin fikrinizi çok merak ediyorum.
Haklısınız. Bugün Doğu Türkistan'da Uygurların uğradığı soykırım Türk dünyasının canını henüz acıtmamış olabilir. Ama daha önce de beyan ettiğimiz gibi Çin tehlikesi sadece Doğu Türkistan'la sınırlı kalmayacak. Bugün hatırlarsınız Kazak Tacikistan'da Çin yayılmacılığının çok ciddi adımları atıldı.
%3 toprak vermek zorunda kaldı.
Aynen. Çünkü Çin hilesinden bir tanesi de misafir olarak git, ev sahibi olarak kal. Bugün Çin bunu Doğu Türkistan'da başardı. Tacikistan'da ilk adımını attı. Kazakistan ve Kırgızistan'da ısınma turları yapıyor ve hedefte Türkiye var.
Özellikle borç verme politikasıyla.
Aynen öyle. Şimdi Türk dünyası için kurtuluş reçetesi aslında bundan 100 sene önce İsmail Gaspıralı tarafından ortaya atılan reçete halen geçerli. Dilde, fikirde, işte birlik. Bugün dilde birlik konusunda çok ciddi adımlar atıldı. Çünkü Türkiye'nin girişimleri, yapılan kültürel alışverişler, özellikle Türk dizi ve sinemalarının yaygınlaşması dilde birlik konusunu çok ciddi şekilde, olumlu şekilde gelişmesine vesile oldu.
Evet.
Üstelik zaten alfabe konusunda ortak noktaya doğru gidiyoruz. Herkes Latin alfabesine geçiyor.
Evet.
Fikirde birlik konusunda da çok karamsar değilim. Çünkü Ahmet Yesevi Üniversitesi ve Manas Üniversitesi bu konuda çok ciddi bir yatırımdır. Bir de Kaşgarlı Mahmut Üniversitesi kurulduktan sonra tam olarak fikirde birlik için temel atılmış olacaktır.
Evet.
Bence en büyük, yani işte birlik konusunda en büyük engel Şanghay Beşlisi veyahut Şanghay İşbirliği Örgütü. Çünkü bu örgüt kurulurken Türk dünyasına bir nevi boyunduruk olarak düşünülmüştü ve Doğu Türkistan'ı Türk dünyasından soyutlamak için düşünülmüştü. İşbirliği olarak lanse edilen bütün maddelerde baktığın zaman Türk dünyasının birliğini engelleyici, Türk dünyasını zora sokacak ve Doğu Türkistan'ı soyutlayacak yönde çok ciddi maddeler var.
Evet.
Bütün bu maddelere herkes imza attı. Dolayısıyla bugün Türk Cumhuriyetlerinin Doğu Türkistan'daki soykırıma sessiz kalmalarının sebebi de Şanghay İşbirliği Örgütü'nün ana maddelerine atılan imzalardan dolayıdır. Eğer bugün biz Türk Genleşini, yani Türk Konseyi'ni güçlendirmek için mutlaka Şanghay Beşlisi'ni pasifize etmemiz lazım. Bu örgütü belki de yok edemeyiz ama içini boşaltabiliriz. Türk Cumhuriyetleri bu örgütlerden çekilebilir. Çekildikten sonra imzalar önemini kaybeder ve elimiz kolumuz özgürleşir. Boyunduruğu atarız. Bu birlik aslında Doğu Türkistan'ın geleceği için de çok önemli bir adımdır. Yani Şanghay Beşlisi'ni pasifize etmek, Türk Konseyi'ni güçlendirmek.
Evet. Evet. Hocam, Türk dünyasının birleşmesinden, dayanışmasından bahsettiniz. Peki bunu Türklük bilincinden başka, yani şu anda konuşulduğu gibi başka bir alternatifle birleştirmek mümkün müdür sizce?
Şimdi aslında başka alternatif aramaya gerek yok. Sadece Bunları tamamlayıcı alternatif arayabiliriz. Yani Türk Birliği zaten işte sözde fikirde birlik mefkuresiyle devam eder. Bunun yanında Altay şuuru olduğu zaman işin içinde Macaristan, Japonya, Kore gibi gelişmiş ülkeler de dahil olur. O zaman bizim mefkuremiz sadece hamaset değil. Bir de işin maddi boyutu da çözülmüş. Çünkü gelişmiş ülkeler safımızda olduğu zaman bizim adımlarımız da daha sağlam atılmış olur. Onun için biz alternatif arayış değil, tamamlayıcı arayış içinde bulunabiliriz.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok aydınlatıcı bir konuşma oldu.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Sağ olun.